Selamlar değerli dostlar. E-Devlet üzerinden DASK hasar sorgulama işlemini nasıl yapabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda ana sayfadayken arama kısmına gelip hizmet arama kısmına sizlerle beraber DASK yazacağız. DASK yazdıktan sonra burada biraz beklediğimizde poliçe sorgulamanın altında hasar sorgulama kısmı yer alıyor. Buradan hasar sorgulama kısmına tıkladıktan sonra sizler E-Devlet üzerinden DASK hasar sorgulama işlemini yapabilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda E-Devlet üzerinden hasar sorgulama, DASK hasar sorgulama işlemini nasıl yapabilirsiniz? Bunu göstermiş oldum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsınız. Sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Umarım videomuz yararlı olmuştur, işinize yaramıştır. Hoşça kalın. Bay bay.